Evet. Şanlıurfa Birecik Aşağı İncirdere köyündeyiz.
Ali'den beraber at. Ali'den beraber at. Ali büyük reklam.
Burası İncirdere köyü Camii.
Aşağı
Aşağı İncirdere köyü Camii. Geçen yıl hocam rica etmişti. Burada bir su tespiti yapmıştık. Cami için. Pompa kaç beygir? Ufak mı?
Ufak.
Ali abi. Ufak bir pompa atılmış.
Beygir.
Cami için yeterli bir su almışlar. Hayırlı olsun inşallah. Ali abi kendi de evinin bahçesinde mi çıkardın sen? Evin bahçesinde mi çaktın?
Bunu da çaktım, evet, çıktı.
Evet.
İki tane çıktı.
Hayırlısı olsun inşallah. Yukarıda da suyun çıktı fıstık bahçesinde.
Evet.
Hayırlı olsun. Serinledi mi? Soğuk mu?
Soğuk.
Evet, dur içelim. Caminin suyundan içelim bakalım. Tadına bakalım inşallah. Güzel.
Çok parlak bir su maşallah.
Suyu güzel. Tatlı.
Tadı da hoş.
Hayırlı olsun. İncirdere Köyü Camisi'ne hayırlı olsun inşallah.